Kaliteli LPG dönüşümünün adresi Atılım Otogaz'dasınız arkadaşlar. Bugün LPG dönüşümünü paylaşacağım aracım Mercedes S350 2008 model. Bu aracımıza fabrikasyon LPG dönüşümü sonrası 10 yılını doldurmuş ve şimdi tekrardan Türkiye'de biz bu aracın LPG sistemini yenileyeceğiz arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Almanya'da Mercedes firması tarafından 0 kilometre LPG dönüşümü yapılmış bir araç. Fakat LPG tankının ömrü dolduğu için bildiğiniz gibi Türkiye'de de 10 yılı doldurmuş LPG tankları değiştirilmek durumunda. Bu bir zorunluluk. Hepimizin halk sağlığını korumak adına yapılan bir önlem. Almanya'da aynı kanunlar tabii ki geçerli. LPG tankının ömrü dolduğundan dolayı biz şu anda bu aracımızın LPG sistemini A'dan Z'ye yeniliyoruz arkadaşlar. Ve takacağımız sistem Prins Silverline kiti olacak. Bu aracımıza uygulayacağımız simit depo montajı yapacağız. 79 litre gördüğünüz LPG tankının montajı gerçekleşecek. Montajımız başladı. Eski depoyu hemen size göstereyim. Aracın eski deposu gördüğünüz gibi arkadaşlar, üzerindeki sistem bizim uygulayacağımız sistemden biraz farklıydı. Sıvı sistem dediğimiz Icon marka bir LPG dönüşüm sistemi vardı. Fakat yeterli servis ağı olmadığından aracın sahibi böyle bir tercihte bulundu. Prins bildiğiniz gibi bütün Avrupa'da, bütün dünyada ismini duyurmuş kaliteli bir ürün. Kesinlikle her yerde servisini, bayisini sorunsuz bir şekilde hizmetini alabiliyor araç sahipleri. O yüzden de tercih edilmesinin en büyük sebebi, en iyilerin tercihi Prins diyoruz. Şimdi aracın motorunu görüyorsunuz arkadaşlar. S350 bu aracımız 272 beygir, 200 kW gücünde bir motora sahip ve bizim montajımız devam ediyor. Araç üzerindeki enjektör tesisatlarını tamamen ayırdık önceki LPG sisteminden. Şimdi bu tesisatların hepsini tek tek toparlayıp yeni LPG sisteminin enjektör tesisatını buraya bağlayıp montajımızı tamamlayacağız. Gördüğünüz gibi regülatörümüz burada. 400 beygire kadar destekleyen bir regülatör. Bu arabada en ufak bir performans kaybı olmadan sorunsuz bir şekilde LPG'nin tasarruflu sürüşün keyfini araç sahibi sürecek. Montajımız tamamlandı. Şimdi üst taraftaki filtrenin montajını da tamamlayacağız. Onun öncesinde hemen montajını yaptığımız ürünleri görelim arkadaşlar. Enjektörlerini gördüğünüz gibi bu şekilde konumlandırmak durumunda kaldık. Her ne kadar uzak gibi görünse de en uzak silindire yaklaşık olarak 20 santim 25 santim mesafede enjektör hortumumuz. Aynı şekilde bu tarafta da V motorlu, özellikle üstünde hava filtresi olan bu tip Mercedes motorlarında bu şekilde ancak montaj yapabiliyoruz. Regülatörünü arka tarafa konumlandırdık. Hemen gördüğünüz gibi göğüste rahat ısınan ve kolay soğumayan bir bölge. Elektronik kontrol ünitesinde Şöyle akünün yan tarafına, tabi buradan görmeniz pek mümkün değil. Güzel bir şekilde montajını yaptıktan sonra tesisatımızı da böyle buradan çıkardık, elektrik tesisatımızı. Güzel bir montaj oldu. Şimdi üst kapağı koyalım. Evet arkadaşlar, hava filtresinin montajını gerçekleştirdik. Gördüğünüz gibi enjektörleri neden o şekilde arkada bıraktığımızı şimdi daha iyi anlayabilirsiniz. 221 kasa 2008 model V6 silindir 270 beygir bu aracın montajı tamamlanmış oldu. Şimdi son olarak yakıt seçici anahtarın da yerini görelim. Düğmeyi konumlandırdığımız noktayı da çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Hemen küllüğün önüne bu şekilde montajı yapıldı arkadaşlar. Gayet güzel bir yer, gördüğünüz gibi kapağı da var. İstendiği zaman kapanabiliyor. Aracımızın montajı tamamlandı. Son olarak LPG dolumunu da yapıp aracı test edip sahibine vereceğiz. Dönüşüm işlemini tamamladık. Şimdi ilk LPG dolumunu gerçekleştiriyoruz. Aracımızın LPG dolum ucunu benzin depo kapağının olduğu yere iki parçalı olacak şekilde gerçekleştirdik. Ve burada bir ayrıntımız daha var. Alman plakalı olduğu için bu aracımız Almanya'daki dolum ucu gördüğünüz gibi şöyle farklı bir aparat. Bunun hemen üzerine bunu da monte edebiliyoruz. Yani iki türlü de hem Almanya'da hem Türkiye'de dilediği şekilde LPG dolumunu gerçekleştirebilecek araç sahibi. Şimdi son yol testlerimizi de yapıp aracımızı teslim edeceğiz.